Ocean blue, I came home for you.
Yani kıymadan daha
Cut my hair in the dress that you wear.
5 lira.
Don't you leave, now is my time.
Yeni bir videodan selamlar. Bugün biz yine Konya'ya gidiyoruz. Ben de böyle bir bugünlük, bir günlük yani bir vlog çekeceğim. Şimdi yola çıktık, gidiyoruz. Orada görüşürüz. Tamam. Peçeteyi yeme.
Ne zaman uyansam, konuşsam, düşünsem yine sen o. Böyle sevmeden anlamazlar. Görünce durmuyor kan damarda.
Konuşmayacak.
Güya güya güya.
Topladım eşyalarımı, kendimden kaçasım var. Bu bir rüya, rüya, rüya. Buraları bilmiyor musun? Güya, güya, güya.
O da aşıkmış bana güya.
O da aşıkmış bana güya.
Bir zaman sarısı bir duman karası, anladım ama zor oldu anlaması. Artık eski hayatıma dönüşüm yok. Ben yalnız olsam da sen karısı.
Şimdi geldik Konya'ya. Muhammed'in birazcık işleri var. O işlerini halledecek. Ben de onu bekliyorum. Onun işi bittikten sonra bir şeyler yeriz, gezeriz. İnşallah gitmediğimiz yerlere gidersek daha güzel olur. Gün içinde neler yaptığımızı çekeceğim.
I'll be waiting while you're not alone.
Muhammed'i beklerken kendime çiçekten taç yaptım. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Tabii ki yine etli ekmek yiyeceğiz. <laughs> Bir şey söylemek ister misin? Neden?
Çok sıcak çünkü.
Bir porsiyon bamya çorbasını yarım yarım aldık. Ben bunu çok severim. Eğer Konya yolunuz düşerse mutlaka denemeniz gereken bir çorba. Harika bir çorba gerçekten. Bir de bıçak arası etli ekmek gibi yine bir öyle bir şey <laughs> yiyeceğiz ama önden böyle bir çorba söyledik. Burası değil mi?
Evet.
Yani kıymadan daha iri, kuşbaşından daha küçük.
Evet.
İkisinin ortası bir şey olduğu için. Ortaya da bunu söyledik. 1,5. İkimiz yiyeceğiz. Çorbayla birlikte böyle bugünkü menümüzde.
İçecek aldık şimdi. Burası Konya'nın herhalde en eski AVM'si bu. Zaten iki tane var.
Aynen.
Eski bir AVM'si. Böyle bir kulesi var. Kulesi de zaten AVM'nin ismi de. İnşallah duyuluyordur söylediklerim. İçecek aldık. Şimdi bir arkadaşımızla buluşacağız. Ondan önce belki bir yere gideriz. Şimdi Sille'ye gidiyoruz. Sille'de böyle aslında güzel oturulacak mekanlar var normalde. Bir tane de göl vardı orada. Baraj da olabilir yanlış hatırlamıyorsam.
Baraj.
Baraj değil mi? Göl değil, evet. Öyle bir yer yani. Bakalım ne var? Biz de şimdi gidince göreceğiz.
Şöyle.
Benim <laughs> ablam normalde Konya'da yaşıyor ama iki seferdir geldiğimizde burada olmuyor. Şehir dışında oluyor. O yüzden onu gösteremeyeceğim size.
You know me, I won't be surprised. If you leave, I'll wear a disguise. Darling, don't you wait for me. Tonight I won't be coming home for tea.
Burası Baraj Parkı. Değil mi? Adı böyle.
Aynen.
Yok.
Yok.
Tekrar.
Merhaba.
Oldu.
Merhabalar. 31 buyurun.
Tamam, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Şuradan geçelim.
Neresi? Gerçi yazıyor.
Tekne kulübü, tabiat okulu, restoran. Bilmiyorum ki yani. Yürüyüp bulacağız.
Şuradan gözükür.
Hı hı. Ben geldiğimde böyle değildi. Sadece böyle ağaçlar falan vardı. Piknik alanları vardı.
Ha, tabii bak şey. Araçlar aşağı kadar gidiyor.
Ha, şurada. Evet. Bayağı güneşli bugün. Keşke şapkamız olsaydı. Yaya olarak giriş ücretsiz.
Evet.
Ama araçla 5 lira. Otopark ücreti gibi bir şey var yani.
And blue, I came home for you. Cut my hair in the dress that you wear. Don't you leave now, it's my time to go. I'll be waiting while you're
Şu ne?
Hangisi? Şu mu?
Hmm.
Evet, bilemiyorum. Nedir acaba?
Kaydırak gibi sanki.
<laughs> Anlayamadım gerçekten. Evet, buradan birazcık görünüyor baraj. Böyle şu şekilde oturma alanları var. Yani piknik alanı aslında burası. Sanırım mangal falan yapmak yasaktır burada, değil mi?
Hı hı.
Orman olduğu için.
Şurada bittiği yer mi yoksa acaba ilerisinde gidiyor mu daha?
Öyle oluyor ya, barajlar akarsuyun üstüne kuruluyor ya. İki ucu da vardır yani.
Şöyle bir çizimini yapmışlar parkın. Çok güzel olmuş. Şu anlayamadığımız yerde neydi? Macera Kulesi'ymiş. Yani oraya gitmek isterdik ama çok uzak. Şu anda gidemeyiz. Bir dahaki sefere inşallah. Böyle çok güzel bir yer olmuş. Ben geldiğimde bu kadar dop dolu değildi tabii ki. Buraya bir gün ayrılabilir aslında. Bayağı dolu bir yer. Artık dönüş yolundayız. Yol üstünde bir arkadaşımızı göreceğiz. Oradan devam edeceğiz. Konya turu bu kadar. Arkadaşımızı bekliyoruz. Gelecek. Onu bir görmüş olacağız buraya kadar gelmişken. Öyle biraz görüşmüş olacağız. Sonra yola çıkacağız. Bilim merkezinin oradayız bu arada şu anda. Burası bilim merkezi. Şu an kapalı. Pazartesi günleri kapalı galiba. Belki pandemiden dolayı kapalıdır bilmiyorum ama şu an kapalı, giremiyoruz. Bir dahaki gelişimizde belki burası açık olursa dahil edebiliriz.
Ya o olduğunuz geliyor mu şimdi?
Şu sinyal veren sen misin?
Yok yok, daha ben organizenin içindeyim.
Tamam.
Oradan hemen dönüş var sonra Ankara yoluna.
Tamam hadi.
Tamam geliyorum.
Arkadaşımız geldi, hem de eşi de geldi Gamze.
Arkadaşımız hem de işin memleketi konuşuyor.
Yeah! Ay. Telefonum
Ya hadi bir oynadan sonra gitmeyelim.
Böyle çekeceğim şimdi. Evet, çıktık yola, yaklaşık 3 saat sürüyor buradan. Evde görüşürüz. Orada da kapatırım videoyu. Şimdi geldik. Çok aç olmadığımız için böyle sandviç hazırladık kendimize. Dizi eşliğinde. Az önce geldik eve. Karnımızı doyuruyoruz yani.